Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Popit aldım, açacağız. Bilmiyorum arkadaş, hiçbir şekilde yeni aldım arkadaşlar bugün bunu. Haydi bakalım açalım hemen. Çok merak ediyorum nasıl, kötü mü? Nasıl olacağını arkadaşlar. Açalım. Al popitimizi. Ay. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde çıkardık. Bu şekilde burada bir şey var. Popit falan vesaire yazıyor. Sesler geliyor, özür dilerim. Bir şekilde. Aa, bu taraf hiç ses çıkarmıyor arkadaş. Bakalım. Arkadaşlar çok güzel ses çıkartıyor diğer tarafı ama bir tarafı çıkartmıyor. Neden çıkartmadığını anlamadım arkadaşlar. Durun göstereyim size. Evet bakın. Çok sessiz bir ses çıkartıyor. Hani o kadar tamam güzel. Güzel arkadaş. Sesler gelirse özür dilerim, dışarıdan geliyor arkadaşlar. Evet. Biraz ses çıkıyor öbür taraftan. Ama arkadaşlar bu taraftan hiç çıkmıyor. Bence çok güzel arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar umarım siz de alırsınız. Çok güzel. Ben çok beğendim açıkçası. Siz de alabilirsiniz dediğim gibi. Hadi öptüm, bye.